Değerli şövalyeler, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Draki'ye gireceğim. Draki'den almış olduğum güncel dropları sizlere göstermeye çalışacağım. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz bize destek vermek için videoyu durdurup lütfen abone olmayı unutmayın. Ben şimdi Draki'ye giriyorum. İçeride tekrardan videoyu başlatacağım. Keyifli seyirler. Arkadaşlar bu çarı seksen level'e kasmayı düşünüyorum. Ee, level almaya başladı. Seri bir şekilde. Problem yok. Ee, bildiğiniz üzere ben Andream'de farm yapıyorum. C Z'deki farm slotlarını da tanıtmak istediğim için yani C Z'ye çıkma kararı almıştım. Ee, D C Flash silinmiş gördüğünüz üzere level aldıkça. Şu anda tek drop'umuz bu. Devam ediyorum. Arkadaşlar çarımız altmış level oldu. Ee, her türlü kasacağım çarı zaten seksene. Ee, bir hesap yanlışlığı yapmışım. O da ne? Her level aldığımda D C Flash bildiğiniz üzere siliniyordu. Ee, öyle de oldu. Drop alamadım. Yani B B drop'u alamadım. Tekrar D C Flash aldım yirmi tane üzerime. Ee, zannediyorum daha fazla level almaz çünkü. Ee, ilk girişte belirli görevleri olduğu için o yüzden fazla X veriyor. Aldığımız droplar şunlar. üç tane artı bir shell. Ee, şimdi ben kesmeye devam ediyorum. Ee, umarım son iki, kalan iki hakkımızda en azından iki üç V B alırız. Ve bunları sizlerle beraber uprag ederiz. Arkadaşlar ilk V B'mizi aldık. Göstereyim şöyle. Ee, devam ediyoruz. Zannediyorum diğer turda da ilk girdiğim e, Draki turunda da yanıma yeterince flash alsaydım mutlaka drop alabilirdim. Ee, onu hesaplayamadım. Devam ediyorum. Tekrar drop alınca ben açacağım videoyu. Arkadaşlar ikinci V B'mizi de aldım. Şurada görüldüğü üzere. Ee, diğer odanın son mobunu da aldım. Ee, şu anda iki tane V B almış bulunmaktayız. İkinci Draki hakkımızda. Ee, burada öleceğim. Tekrar üçüncüde görüşmek üzere. Arkadaşlar X P öldüm ne yazık ki. Ee, iki adet V B'miz var. Draki hakkımız bitti. Bolca shell drop'u aldık. Bunları kırdıracağım. V B'leri de basacağım. Ee, bankadan da biraz çitin alayım. Ee, tekrardan açıyorum videoyu. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir kanalımızda Monster videosu paylaşmıştım. Ee, mobları kesmeden direkt boss'a gittiğim için drop alamadığımı söyledi bazı arkadaşlar. Ee, Uprag'e geçmeden önce, önce ben gideyim tüm mobları keserekten monsterlara gireyim. beş adet monster var. Ben size sadece bosslardan düşen dropları göstereceğim. Keyifli seyirler. Arkadaşlar boss'a geldim. Tüm mobları kestim. Nasıl?
Ne oldu be? Ben yanlışlıkla boss'u mu? Yani ne oldu anlamadım ama neyse, diğer monster'da görüşürüz. <laughs> Evet, boss'a geldim arkadaşlar. Bakalım drop alabileceğiz mi? Evet, boş arkadaşlar. Bir diğerine geçiyorum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Eğer çarınızda item yoksa e, bu alanda bir yer var. Oraya tıklayıp confirm dediğiniz zaman, öldüğünüz zaman tekrar buradan doğuyorsunuz. E, bu Z'ye vesaire de gelmiyor. Şu şekilde göstereyim. Bakın burada. Sağ tıklıyoruz buna. Confirm diyoruz. Şimdi ben öleyim. Evet, şu anda öldüm arkadaşlar. Kalktığım zaman gördüğünüz üzere hemen burada doğdum. Ee, normalde buraya tıklamayınca e, direkt town'da doğduruyor. Evet, böyle sağ biraz seri tıklayın arkadaşlar. Mutlaka görürsünüz siz de. Evet, şimdi boss'umuzu keselim. Bakalım drop alabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, boss'a geldim. Bakalım drop alabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, kristal neck aldım. Şimdi bir diğerine gireyim. Boss'a geldim arkadaşlar. Bu oyundaki en güzel canavarlardan birisini kesiyoruz şu anda. Bayağı bir uzun sürecek zannediyorum. Ee, ben keseyim öyle açayım videoyu. Evet, boss'umuzu kesmek üzereyim arkadaşlar. Drop alamadık. Son monster'da görüşmek üzere. Son boss'tan da drop alamadık arkadaşlar. Anvil'da görüşmek üzere. Arkadaşlar Uprage'e geçmeden önce Draki'den aldığımız shell'leri kırdırayım. Öyle geçelim.
Arkadaşlar maalesef kayda değer bir şey alamadık. Arkadaşlar bildiğiniz üzere troll slotunda da farm yapıyorum ben. E, trollden aldığım çitinler var. E, bu çitinlerin e, bir kısmını aldım ben üzerime. Bunları da Uprage yapma kararı aldım. Bu F P'leri de char ilk açtığımda artı beş olarak almıştım. Ben bunları artı yediye bastım. Pardon. Evet arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere troll slotunda farm yapıyoruz. E, trollden almış olduğumuz çitinler var. Bunlardan birkaçını üzerime aldım. Eğer V B'leri artılayamazsam, hedefim artı altı yapmak, yanarsa bunları da basmayı düşünüyorum. Bu arada çarımızı ilk açtığımızda e, artı beş F P verilmişti. Bunlardan ikisini artı yediye geçirmiştim ben. iki adet de artı bir Rombov'um vesaire var. Hadi hep beraber buraya başlayalım. Arkadaşlar ben itemlarımızı artı üç seviyesine getirdim. Ee, İ B ve Shard'ı yaktım. Ona ezik busla bastığım için yandı. Zaten çok fazla bir şey yapmıyorlar. Sorun yok. İlk V B'yi basarak başlayacağım. Evet, ilk V B'miz yandı. Arkasından ikincisini atacağım. Evet, bu da yandı. Yok, geçmiş, pardon. Arkadaşlar Uprage limitim dolmuş maalesef. Ee, bir relok atıp geliyorum hemen. Arkadaşlar relok atıp geldim. Ee, bu item'ı yakacağım. Ondan sonra çitinlerle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, tüm itemlar yandı. F P'leri sekizlemeye çalışacağım. E, büyük ihtimalle geçecek. Bakalım. İçime doğdu. Birincisi yandı. Yani ikincisi muhtemelen kesin geçecektir.
Uprage pişmanlıktır arkadaşlar. Biz yandık, siz yanmayın. Aynen öyle yaşandı valla. Maalesef maalesef. Hı?